Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey açıklama yapmam gerekiyor. Bu yan tahtalar alınır mı satılır mı videosunu bırakmak zorundayım. Dediğim gibi bununla uğraşamayacağım dediğim gibi. Ee, yine de arkadaşlar kağıtların adını soy adını yazarak e, destek direnç bölgelerini izleyebilirsiniz. Şimdi bir giriş yapayım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar dediğim gibi borsamızın yükselebilmesi için dört saatlik hareketli ortalamanın üstünde kapanış yapması gerekiyor. on bin altı yüz dokuza kadar geri çekildi hareketli ortalama. Arkadaşlar e, borsamız dediğim gibi bu iğne bölgesinde bakın tam destek bölgesinde borsamızda bir alış geldi arkadaşlar. Yükseldi arkadaşlar. Eksi bir seksenden eksi sıfır elli dokuza kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu kağıtlarda arkadaşlar kağıtlarınızın destek bölgesini bilmeniz gerekiyordu. Bu şekilde kar edebilirdiniz. Dediğim gibi. Şimdi videoyu, videoyu kapatmadan önce borsamızın direnç bölgesini artık on bin altı yüz dokuz olduğunu öğrendiniz arkadaşlar. Destek bölgemizde on bin beş yüz on ve on bin dört yüz kırk dört olduğunu da söyleyerek videoyu kapatıyorum. Borsamızın yükseleceğini anlamanız için arkadaşlar on bin altı yüz dokuzun üstünde bir dört saatlik kapanış gelmesi gerekiyor. dört saatlik olarak on bin altı yüz dokuzun üstünde bir kapanış gelir ise borsamız yükselecek demektir. Dediğim gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Teşekkür ederim.